Aslında ilk başlarken de hani şunu da belirtmek isterim. Yaşam kalitesi hepimiz için farklı bir şey ifade ediyor aslında. Farklı anlamları var. Hatta biz böyle birkaç kişi aramızda bunu sorduğumuzda böyle komik cevaplar da çıktı. Hani biri dedi ki yaşam kalitesi bence sıkmayan bir ayakkabıdır. Çünkü ayakkabı ayağını sıktığında anlarsın ne kadar <laughs> kalitesiz bir hayata sahip olduğunu acıdan. Ya da sigarayı bırakmak olabilir. Biri der ki güne erken başlamak olabilir. Hobilerin sahibi olmak olabilir der ama ben merak ediyorum. Yaşam kalitesi sizin için ne demek?
Ya şimdi çok klasik bir yanıt vermek de istemem bunu ama ayakkabı örneği güzelmiş mesela. İyi bir yatak, o da girer buna büyük ihtimalle. Böyle tazikli akan bir su altında duş almak da girer buna gibi gibi. Şimdi o tür yanıtlar bir tarafa, bunun bence yani şöyle düşünüyorum, benim için ve birçok insan için mutlu olmak. Mutlu olmak yani olayın özü bu. Buna böyle çok kısa bir yanıt vereyim.
Hı hı.
Ondan sonra belki biraz daha derine ineriz. Ama benim için kaliteli bir yaşam mutlu olmaktır. Mutlu olduğunuz anda zaten o kalitenin içindesiniz demektir.
Evet, çok değerli bir şey bahsettiğiniz. Ben mutluluğu hep şöyle düşünüyorum. Sürekli mutluluk hali olamaz zaten. Hani hayatımızda bir de hedonik adaptasyon diye bir şey var.
Tabii, tabii.
Bazı şeylere uyum sağlıyoruz ve mutluluk seviyemiz hep normal seviyesine geri dönüyor. Yani bizim optimum genetik bir mutluluk seviyemiz var ve ona geri dönüyoruz aslında. O yüzden bazı anlık bazı şeyler bizi mutlu ediyor. Ama hani mutlu, o yüzden mutluluk tasvirinizi de merak ederim. Yani mutlu hayat huzurlu hissetmek midir sizin için?
Kesinlikle öyle. Tam huzur diyecektim. Cümleyi aldınız ağzımdan.
Evet.
Yatağa yattınız, yastığa başınızı koydunuz. Böyle yastığa başınıza koyduğunuz anda yatağa böyle birleşiyorsanız yatakla ve kafanızda o an bir şey olmuyorsa eğer siz mutlusunuz.
Hı hı. Evet.
Ama sürekli olaraktan bir endişe hali varsa, ki benim endişeli bir yapım vardır, o zaman mutlusunuz diyemem. Yani aklınızda bir şeyler vardır. Bu sürekli mutlu olma gibi bir durum da olamaz tabii. Yani o böyle ne bileyim herhalde bipolar rahatsızlığı olan insanlar belki çok yukarıda hissediyorlar kendilerini veya çok aşağıda. O çok yukarıda hissetmek de belki sağlıklı değil.
Hı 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 hı.
Bunu böyle sürdürülebilir bir şekilde, şimdinin moda kelimesini kullanayım.
Evet. Evet.
Sürdürülebilir mutluluk çok önemli.
Evet.
Oldukça da zor, öyle kolay bir şey de değil diye düşünüyorum.
Evet.
Yani böyle narrow bir koridor var ve o dar koridorun içinde kalabildiğiniz zaman sürdürülebilir mutlu oluyorsunuz büyük ihtimalle.
Evet. Evet, çok doğru. Yani hayatta huzur ve anlam bulabildiğimiz, hani mutluluktan ziyade anlamı olan ve içini huzurlu hissettiğimiz, dediğiniz gibi kafamızı yastığa koyduğumuzda mutlu uyandığımız bir hayat gerçekten çok değerli işin özünde.
Aynen. Ve burada bir şey var ki
Hı hı.
yani birçoğumuzun karıştırdığı, gençken özellikle bu bir karmaşa haline alıyor. Bazen insanlar olgunlaştıkları zaman da hala bu karmaşanın içinde kalabiliyor. O da ne? Hemen anlatayım. Bence tabii ki bu benim kişisel fikrim.
Şimdi bir araçlar var, bir de amaç var. Araçlar ve amaç. Şimdi amaç tek, mutluluk, huzur. Tamam, onu oraya yukarıya koyalım. Bir de araçlar var. İşte zengin olmak. Şimdi bu bir araç oraya ulaşmak için. Efendim çok gezmek, dünyanın birçok yerine, bu bir araç mutlu olmak için. Veya efendim böyle çok güzel kıyafetler almak kendine, güzel neyse senin için, o da bir araç. Cinsellik de bir araç, evlilik de bir araç, çocuk sahibi olmak da bir araç. Şimdi biz bu araçları non-lineer bir şekilde kullanarak, yani her birine verdiğimiz ağırlık farklı. Mesela şu anda salonda bizi izleyenlerin her birine verdiği ağırlık farklıdır. Biri çok çocuk ister, biri istemez yaşı ilerlediği zaman. Biri efendim kıyafetlere çok önem verir, biri vermez. Daha bohem takılmak ister. Şimdi neyse en azından herkesin bir ağırlığı var. İşte W1, W2, W3, WN, bütün bu ağırlıkların da bire toplandığını düşünelim. O ağırlıklar çarpı araçlar eşittir bir summation, bir toplam oluyor. O da mutluluğa bizi ulaştırıyor mu, ulaştırmıyor mu? Burada yapılan en büyük hatalardan biri araçlarla amacın birbirine karıştırılması.
Evet.
Yani araçlardan biri amaç olmuş oluyor. Mesela biri diyor ki iyi bir araba kullanmak istiyorum diyor. Şimdi bu aslında bir araç. <laughs> Kendi de araç ve araç aynı zamanda. Bu araç mutluluğa giden bir yolsa eğer doğru bir şeydir.
Evet.
Ama eğer insan onu amaç haline getirirse şöyle oluyor. Ona ulaşana kadar çabalıyor. Mutluluğa giden yolda çabalıyormuş gibi. Sonra o arabayı alıyor ama olmuyor. Çünkü onu amaç edindi. Halbuki o bir araçtı. Ben üniversite civarında böyle düşünmeye başlamıştım. İşte o zaman biraz matematik de görmeye başlayınca ve sonra hayatıma da uygulamaya çalıştım diyebilirim.
Hı hı. Evet. Zaten hani kalite deyince şimdi bizim de konumuz bu. Hep böyle lüksle, şatafatla biraz karıştırılır bu. Aslında kalite gerçekte o dinginlikte, sadelikte de bulunan, daha çok orada bulunan bir şey bence de.
Kesinlikle.
Hatta Engin Geçtan der ki hayatta en güzel şeyler bedavadır. Şimdi ben bunu çok üstenci bir yerden şey demek istemiyorum. Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisi vardır mesela. Tabii ki fizyolojik ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Şimdi siz karnını doyuramayan insana hayatta en güzel şeyler bedavadır derseniz bu komik olur ama fizyolojik ihtiyaçlarımızı, güven ihtiyaçlarımızı o piramidin en altını karşıladıktan sonra aslında üstünde çok daha farklı şeyler geliyor. İşte bağ kurma ihtiyacımız, kendini en tepede kendini gerçekleştirme ihtiyacımız. Ama biz biraz işte sanki tam da burada bahsettiğiniz gibi o maddeye, şekle çok odaklanıyoruz gibi geliyor. Hani diğer şeyleri işte doğada bir yürüyüş de bize çok iyi gelir belki. İşte koşulsuz sevgi, bahsettiğiniz iç huzur. Belki aslında amaçlar asıl bu olmalı gibi hissediyorum.
İşte aynen öyle. Onu o tip şeylere çok odaklanmanın nedeni onu bir amaç haline getirmek.
Evet.
Yani lüks Lüks aslında mutluluğa giden bir yolsa siz lüksü amaç haline getirirseniz, sadece o lüksün peşinden koşarsanız günün birinde zengin olabilirsiniz, lükse ulaşabilirsiniz ama mutlu veya huzurlu olmayabilirsiniz hala.
Evet.
Bir örnek vereyim. Şimdi ben dolma kalem kullanmayı çok seviyorum. Dolma kalemlerinde bir sürü çeşidi var. Çok pahalı markalar da var vesaire de var. Ve böyle çok çeşit dolma kalemler alırım kendime. Geçenlerde bir dolma kalem aldım. Feci ucuz. Yani şu ana kadar aldığım en ucuz dolma kalem. Aa, şu ana kadar yazan en iyi dolma kalem. Ben böyle kayan bir dolma kalem görmedim. Onunla beraber kayıyorsunuz bu şekilde. Evet. Alıyorum bir beyaz kağıt, bir öyle yazıyorum, bir böyle yazıyorum. Formüller güzel gözüküyor üzerinde. Şimdi bu beni mutlu etti.
Bazı şehirlerde şekle çok odaklanan canlılarız.
Evet.